Yaşanan tablo e, biraz da böyle. İlk defa çok önemli bir tespittir aslında bu Şanlıurfa özelinde. İlk defa seçim sonucunu e, böyle yirmi gün kala, on beş gün kala, evet şu parti lehine sonuçlanır şeklinde bir e, sonucu şu an için kendisi deneyimli bir gazeteci Şanlıurfa'da bunu söyleyemiyor. Dolayısıyla kıran kırana anladığımız kadarıyla başa baş Şanlıurfa üzerinde bir seçim var. Şanlıurfa gündemi de bu şekilde <clears throat> almış olduk. Ee, şimdi İzmir'den başladık. Ee, Osmaniye, Trabzon, Şanlıurfa derken Türk İnternet Medya Birliği Genel Başkan Vekilimiz e, avukat e, Cüneyd Altıparmak şu anda e, yayınımıza geldi. Kendisi bir programdaydı. Sıcağı sıcağına programımıza yetişti. Kendisine teşekkür ediyorum. Cüneyd Bey, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar Muhammed Bey, ee, iyi yayınlar. Hayırlı olsun diyelim. Yerel seçimlerle ilgili ilk program sanırım.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Cüneyd Bey tabii Türk İnternet Medya Birliği'nin kuruluşunda, e, bugüne geliş sürecinde ve bundan sonraki sürecinde çok kritik rol alan değerli bir başkanımız sağ olsun. Bizi de e, yön ve yönlendiriyor. Birlik Haber Ajansı tarafında da kendisinden çok istifade ediyoruz. Türkiye gündemine dair ulusal televizyon kanallarında siyasi değerlendirmeleriyle yakinen kendisini takip ediyoruz. E, Dolayısıyla bugünkü programımızda da kendisinden çok istifade, istifade edeceğimizi düşünüyorum. Ben Cüneyd Bey'e yerel seçime geçmeden önce bugün Star gazetesinde çok önemli bir yazı kaleme aldı. K K T C Milli Takımı diye kendisiyle geçen hafta sonu bir Kıbrıs ziyaretimiz olmuştu. Türk İnternet Medya Birliği Genel Başkanımız Doktor Süleyman Basa ile beraber Kıbrıs'ta Cumhurbaşkanı, Meclis Başkanı ve ilgili kurum ve kuruluşlara bir takım temaslarımız oldu. Yine Büyükelçimizle orada bir görüşmemiz oldu. Kıbrıs meselesini tabii uzaktan herkesin bildiği kadarıyla biliyoruz ama gittiğinizde, sohbet ettiğinizde, dokunduğunuzda farklı detaylar öne çıkabiliyor. Cüneyd Bey de aslında bu detayı yakalamış. K K T C milli takımı, K K T C'nin orada yaşadığı sorunu bir sportif müsabakalar üzerinden nasıl aşılabileceğine dair bir çözüm önerisi de yazısının sonunda sunmuş. Cüneyd Bey, ben isterseniz bu konu çok önemli. Ee, Kıbrıs'a da bir bu anlamda bizim bir, bir borcumuz da var. Dolayısıyla bu anlamda onlarla iletişim ve diyalog halinde olmayı sürdürüyoruz. Bu yazıda neyi amaçladınız? K K T C milli takımı başlıklı yazınızı bir açarsanız e, e, biz de izleyicilerimiz de bu konuyu e, aydınlanmış olurlar diyorum.
E, teşekkür ederim. E, öncelikle e, çok güzel ve önemli bir gezi oldu. E, orada e, siz de bazı tespitlerde bulundunuz. Aslında bu yazdığım yazı sizinle konuştuğumuz Süleyman Bey'le, Veysel e, Bey'le, Veysel Cıcık Başkanımızla, Danışma Kurulu Başkanımızla konuştuğumuz şeylerdi aslında. E, tabii biliyorsunuz şimdi e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti meselesi e, bir e, fiili e, bir e, savaş durumundan daha sonra çatışma durumuna dönüşen, sonrasında da bir e, ülke kurulan, Türk, oradaki Türklerin bir ülke kurmasıyla sonuçlanan ve halen halen bir şekilde hukuki olarak da sürecin devam ettiği bir aşamada. E, burada e, aslında oradaki konuşmalardan da sizin de hatırlayacağınız üzere bu davanın bir aktarılma biçimiyle ilgili bir tereddüt veya bir yakarış vardı. Yani biz Kıbrıs Türk'ünün buradaki haklı davasını gelecek nesillere aktarma konusunda sorun yaşa- yaşıyoruz diye serzenişte bulundurulduğunu hissettim ben. Gördüm, konuştum. E, tabii burada bunu bir kişi söylemiyor. Birçok kişiyle konuşuyorsunuz ve birçok kişinin ortak bakıyorsunuz ki günün sonunda e, ortak yakındığı nokta bu. Ve bu işi de aslında neyle çözebiliriz diye sorduğumuzda spor diye bir kavram biliyorsunuz. Yani spor birleştirici bir güç.
Evet.
Ve ben en çok şeye şaşırmıştım. Hatırlayacağınız üzere sizinle de beraber konuşmuştuk bu konuyu.
Evet.
Ee, bir milli takım veya bu konuyla ilgili müsabakalar Türkiye'ye geliyor mu takımlar gibi. Hani biz biraz meselenin bu noktasında uzağındayız. Bunu duyunca çok şaşırdım. Yazıyı da o manada yazdım. Aslında burada önemli olan şu. Biz şu andaki gençlere e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı olmanın veya bu ülkede bulunmanın e, hem dünya hem de ülkeler açısından bir şekilde e, tamam siyasi olarak belki tanınma noktasında sorunlar olabilir ama diğer noktalardaki e, aksaklıkların olmadığını e, göstermemiz ve bu davayı, bu bayrağı bir biçimde olimpiyatlarda, e, uluslararası müsabakalarda bizim dalgalandırabiliyor olmamız lazım. Tabii bu da hukuki olarak problemli. Yani bugün FIFA bu konuyla ilgili bir takım kotasyonlar getirebilir ama bunu en azından kendi içimizdeki bazı mücadelelerde özellikle Türk Birliği Ligi'nin kurulması neden olmasın veya Türkiye'deki e, Türkiye e, bir, bir, bir süre şuna ön ayak olabilir. Türkiye Cumhuriyetlerindeki, Türkiye Cumhuriyetlerindeki e, şampiyonlar bir biçimde e, bir kupa için Türkiye'ye davet edilir ve burada bir Dünya Kupası gibi o şampiyonların bir e, kupa karşılaşması düzenlenebilir.
Evet.
Aynısını milli takım ölçeğinde de e, düşünebiliriz. E, biz buraya e, K K T C'yi de etki, ekleyebiliriz. Yani ben böyle bir e, önermeyle, bir böyle bir düşünceyle ortaya çıkmıştım.
Evet. <clears throat> Yani oradaki tespitlerden biri de şu, değerli oradaki üstadlarımız da söylüyor. E işte Türkiye, Yunanistan, işte Güney Kıbrıs, işte farklı takımlardan mahrum kalıyor. Dolayısıyla siz de aslında bir öneriyle belki bu alanda bir farkındalık yaratarak oradaki gençlerin de sportif e, faaliyetler üzerinden K K T C'nin farklı bir şekilde daha adını duyurması anlamda bir tespitiniz oldu. Bunu da <clears throat> Star Gazetesi yazınızda paylaştık. Biz de Birlik Haber Ajansı tüm abonelerimize göndermiş olduk. Şimdi e, tabii konumuz yerel seçim. Cüneyd Bey, siz farklı e, televizyon kanallarında çok değerli tespitlerde bulundunuz, bulunuyorsunuz halen halihazırda. E, biz şimdi İzmir, Trabzon, Şanlıurfa <clears throat> özelinden, işte İstanbul özelinden e, bölgelerin bir fotoğrafını çekmeye çalıştık ama sizin sizin tespitlerinizle biz Türkiye'de e, yerel seçimler nasıl gidiyor? Türkiye'deki e, koşullar ne aşamada? E, İstanbul'da e, kıyasıya bir yarış var. Ankara'da keza öyle. İzmir'de AK Parti'nin farkı kapattığı söyleniyor. Dolayısıyla e, tüm bu e, veriler ışığında siz e, nasıl bir değerlendirme yapabilirsiniz? Türkiye otuz bir Mart'ta nasıl bir seçim sürecine doğru gidiyor?
Şimdi şöyle bir analizle başlamak lazım sanırım. Ee, yani biz Mayıs seçimlerine, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine nasıl girdik? E, şu anda siyasal düzlemdeki partilerin dağılımı ne aşamada? Bu ikili ayrım üzerinden aslında siyaseten e, Türkiye'deki oluşabilecek sonuçları da okumak mümkün diye düşünüyorum. Şimdi biz Mayıs seçimlerine, e, Cumhurbaşkanlığı genel seçimlere şöyle girmiştik. Bir tarafta e, Cumhur İttifakı, öbür tarafta Millet İttifakı ve Millet İttifakı'na dışarıdan destek veren e, o zamanki ismiyle Y S P, şu andaki ismiyle D E M, e, Kürt Siyasi Hareketi'nin temsilcisi olan bir partinin destek verdiğini gördük.
Evet.
Sonuç ne oldu? Erdoğan, Sayın Erdoğan ikinci tura kaldı ve ikinci turda da e, dört ve beş puanlık bir farkla seçimi bitirdi. E, o sırada bazı çalkantılar yaşasa da muhalefet e, bir biçimde seçimin seçim gününe kadar bir arada kalmayı, bir arada durmayı başarabilmişti. Ama e, bugünkü tabloda tabloda biz neyi görüyoruz? Bugünkü tabloda şunu görüyoruz. E, dağılmış bir muhalefet yapısı var. Yani Türkiye'de ben muhalefetin güçlü olmasını, muhalefetin bir biçimde e, toparlayıcı etkisi ve iktidarı dizayn edici etkisine inanan birisiyim. Güçlü bir muhalefet demek, güçlü bir Türkiye demektir. Çünkü güçlü bir muhalefet e, birçok şeyde e, muha- e, iktidarın e, kendisine çeki düzen vermesine sebebiyet verir. Bu açıdan önemli. Ama şu anda bakıyoruz ki Cumhur İttifakı dağılmadı, hatta genişledi. Ama Millet İttifakı bu bağlamda bir dağınıklık içerisinde herkesin kendi adayını çıkardığı bir tablo var.
Evet.
İkinci, ikinci parametre de şu, ikinci parametresi biliyorsunuz e, seçimler, yani bu e, yerel seçimler hiçbir zaman e, ittifaklara aslında müsaade etmez. Yani hukuki olarak böyle bir ittifak sistemi yoktur e, Türkiye'de. E, burada asıl olan şey şu, Türkiye'de gördüğüm kadarıyla, benim anladığım kadarıyla e, en çok oyu alanın seçilebilme ihtimalinin olduğu bir seçim yarışına giriyoruz. O zaman en çok oyu alabilecek iki parti aslında diğer partilerden, diğer partilere ne kadar oy kaptırırsa veya diğer partilerden ne kadar oy alırsa e, bu anlamda e, avantajlı konuma gelecek. Bunun seçim sürecinde seçmen tabanına nasıl yansıyacağı noktasında ciddi bir belirsizlik var. Biraz önce bir belirsizlikten bahsettiniz yayının yayına girmeden önce.
Evet.
Ben bunun, bu belirsizlik etkisinin birkaç il haricinde birçok ilde olduğunu düşünüyorum. Bunun sebebi ne? İYİ Parti e, seçmeninin nereye oy vereceği belli değil. DEM Parti seçmeninin e, bazı illerde farklı kimselere destek verme ihtimalinden bahsediliyor. Bir de denklemin dışında kalan Yeniden Refah Partisi'nin e, bu süreç içerisinde yer alması ve bunun da AK Parti'den bir takım oyların kendisine geçişini sağlayıp sağlamayacağı sorunu ciddi anlamda e, siyaset açısından yapılan anketlerin de ben seçim gününün sonuçlarını vermediğini düşünüyorum. E, bu anlamda e, belki kazananın değişmediği, yani İbrenin Cumhur İttifakı lehine olduğu bir e, tabloyla karşılaşacağız. Ama e, bundan sonraki süreçle ilgili siyasetin gidişatına dair partilerin aldığı oyların e, ciddi etkisinin olduğu.
Siz de vurgu yaptınız tabii iki bin bir önceki genel seçimlerde e, muhalefet bir arada bir blok halinde Cumhur İttifakı'nın karşısında yer almıştı. Ancak bu yerel seçimlerde başlayan tartışmalar ve e, şu anda sizin de ifade ettiğiniz gibi dağılmış bir muhalefet yapısı var. Hatta seçimlerde hep şöyle olur. İşte muhalefet partileri iktidar partilerini eleştirir. Dolayısıyla e, iktidar da muhalefet partisi adaylarına bir cevap verir. Ama burada daha çok muhalefet partileri arasında da bir e, kavganın, bir sözlü tartışmanın olduğunu görmek mümkün. Şimdi en çok sonucu bekle, merakla beklenen tabii birçok şehir, il, ilçe muhakkak seçim bölgeleri önemli ama İstanbul çok da önemli. Sayın Cumhurbaşkanı bir kader seçimi gibi bunu vurguluyor. E, farklı e, vurguları var. Muhalefet partilerinin keza farklı şekilde. İstanbul ve Ankara çok farklı bir e, seçim atmosferine girmiş durumda. İstanbul'la ilgili farklı kamuoyu anketleri de tabii paylaşılıyor. Siz İstanbul, Ankara özelinde e, nasıl bir değerlendirme içerisindesiniz? beş yılda İstanbul'a yeterince hizmet yapılabildi mi? E, AK Parti'nin vaatleri seçmeni ikna edebilecek pozisyonda mı? Bu anlamda nasıl bir tablo ile karşı karşıya kalabiliriz?
Şimdi İstanbul'la Ankara'yı birbirinden ayır, ayırarak meseleye bakmak gerekiyor. Çünkü İstanbul kozmopolit bir e, il ve İstanbul'daki seçmen refleksi, refleksiyle seçmenin tercihlerini etkileyen faktörlerle Ankara'daki faktörlerin birbirinden farklı olduğunu e, düşünüyorum ben.
Evet. Evet.
İstanbul seçimleriyle ilgili bir kere sorunun doğru sorulduğunu düşünüyorum ben AK Parti tarafından. Yani dirençli kent istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Soru bu. Dirençli kent istiyorsanız Murat Kurum, e, istemiyorsanız adeta Ekrem İmamoğlu gibi der gibi bir tabloyla karşı karşıyayız. Peki bu seçmene anlatılabildi mi? Ben e, AK Parti'nin bu konuda başarılı olduğunu düşünüyorum. Yani e, Sayın Kurum'un bir kere e, bu konuyla ilgili C V'sinin geriye dönük olarak bakıldığında yaptıklarının, ettiklerinin Türkiye'de vaat eden, Türkiye'de önemli işler vaat eden bir e, isim olduğunu gösteriyor. E, ama şöyle bir durum var biliyorsunuz, iktidarda olanın, yani e, şu anda belediye başkanı olanın bir avantajı var. O da şu, e, birçok unsuru şu anda finanse etme kabiliyetine sahip. Yani nedir bu? İşte işe alımlar konusunda olabilir, e, partililerin veya kendisine oy getirebilecek kitlelerin taleplerini yerine getirme noktasında derhal e, hızlı bir şekilde adım e, atabilir. Ama şunu görüyorum ben, İstanbul için özellikle şunu söylemek isterim. İstanbul'da bir kere e, Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu arasında bir farkın kalmadığını, seçim anlamında bir farkın kalmadığını, seçim sonucunda üç aşağı beş yukarı ben e, Sayın Kurum, Kurum lehine sonuçlanma ihtimalini yüksek görenlerdenim. E, sebebi de yaşanan depremler ve e, Sayın İmamoğlu'nun e, bir şekilde e, süreç içerisinde vaat ettikleriyle e, meydana getirdikleri arasındaki bir farkın doğması ve özellikle kendi odağını İstanbul'un dışına taşıyan, İstanbul dışında başka işlerle uğraşan bir belediye başkanı profili çizmesinin ciddi anlamda bir handikap olduğunu düşünenler arasındayım ben.
<clears throat> Yani siyasi Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bu liderlik yarışında bir, bir nevi e, öne ayak olmuş olması. Dolayısıyla belki bu bahsettiğiniz konu olabilir. Dirençli kent vurgusu yaptınız. Tabii AK Parti bu konuda bunu çok ciddi öneme çıkarıyor.
Evet.
altı Şubat'ta çok acı bir deprem felaketi yaşadık. Dolayısıyla Türkiye'nin aslında bir numaralı gündeminin e, birçok şehir için e, ve özellikle İstanbul için, Marmara için deprem konusu olması önemli. Dolayısıyla AK Parti bu anlamda projelerini biraz daha öne çıkarmış. Gelecekte e, bununla ilgili ciddi bir çalışma ortaya konacağı e, görülüyor tabii. Burada Sayın Kurum'un açıkladıkları itibariyle seçmende bu bir ikna oluşturdu sizin tespitlerinize göre. Yani bunu bu şekilde söylemek mümkün mü? E, nasıl son olarak değerlendirebiliriz?
Yani şimdi zaten seçmenin büyük bir beklentisi bu. Soruyu doğru sordular derken aslında onu kastetmek istedim.
Evet.
Yani beklenen noktadan bir izahata başlayınca sanırım karşı tarafa bunu anlatmak daha kolay. Tabii seçmen ideolojik olarak bir takım e, reflekslerle hareket edecek veya başına gündelik gelen bazı meseleler seçmenin e, oy verme refleksini etkileyecek. Bunları yadsıyamayız. Bunlar doğru, bunlar normal. E, ama genelde ben e, Murat Kurum eşittir dirençli kent veya İstanbul'un depreme hazırlığı formülasyonunun seçmende oturduğunu anladım. E, ama bu seçmen bunu tercih eder mi, tercih etmez mi? Bu seçim günü belli olacak bir şey ama bunun iyi izah edildiğini, bunun iyi kavratıldığını düşünüyorum ben. E, dirençli kentler önemli. Dirençli kentler sadece iktidarın sorumluluğunda değil, iktidar ve muhalefetin tümünün sorumluluğunu içeriyor. Özellikle dirençli kentle ilgili Hatay meselesi üzerinden hatırlayalım mesela. Cumhurbaşkanlığı riskli alan ilan ediyor. Ama Hatay Belediye Başkanı Lütfü Savaş ve e, onunla beraber olan kişiler bir mahalleyi bu konuyla ilgili dava açması yönünde e, bir şekilde ikna ediyorlar ve gündemleştiriyorlar. Sonra plan iptal oluyor. İptal olma gerekçesi de usulü bir eksiklik ve e, kısa sürede dönüşüme en azından girebilecek alanların biz depremde yıkıldığını görüyoruz. Yani